Ha, kuzey ışıkları.
Oo, çok güzel.
İşte bu büyülü bir şarkı. Tom, şu gay boklarını çektin mi?
Yani şimdi bu konuyu bir daha kesinlikle konuşmayacağız, değil mi?
Evet, bu doğru. Buna katılıyorum.
Çok utanç vericiydi.
Hayır, kesinlikle.
Emily! Ay sikeyim, başardık! Aramızdaki arkadaşlığın gücü çok kuvvetli.
Ah Carmilla, aklının başına geleceğini biliyordum.
Baba?
Oraya sakın inmeyin. Acı dolu bir yer.
Evreka! Sara, rica etsem. Cehennem halkı beni dinleyin. Ben büyük ve kurtulmuş Sir Penches ve size söylemeye geldim. Ben hayattayım ve artık çok iyi bir çocuğum.
Penches?
Cennete karşı savaşı kesinlikle önlemek zorundayız. Fox'un durdurulması gerek. Ruhlarınızın geleceği buna bağlı olabilir.
Siktir sensin! Woo! Biz iyiyiz aslında ama seni görmek çok güzel. Sen daha sevimli görünüyorsun. Cennet sana iyi gelmiş.
Charlie! Oh. Harika tamam, çok iyi o zaman. Tamam dinleyin peki aferin, böyle devam edin ve tamam, umarım burada görüşürüz.
Hey aptal pislik!
Sherry! Bayan Bomba! Oo, seninle bir kez daha konuşmak için ne kadar uzun zamandır beklediğimi anlatamam. Evet. Nasıl gidiyor bakalım?
Nasıl mı gidiyor? Beni öptün, benim için öldün. İlk kurtarılan günahkar oldun ve nasıl gidiyor, öyle mi? Sen benim için öldün şerefsiz.
Ben... Evet.
<laughs> Sen bir salaksın. Benim nasıl olduğumun önemi yok. Bana cennetten bahset. Son zamanlarda iyi dövüşler yaptın mı? Yeni bir rakip edinmemiş olsan iyi olur.
Kesinlikle hayır. Burada şiddet ve ölüm makinelerine pek hoş bakmıyorlar. Ama çok güzel bir yer. Yani bence çok seversin. Olamaz, sinyalim kesilecek galiba. Aa, Cherry, seni tekrar gördüğüme çok sevindim be.
Ben de seni. Kendine iyi bak.
Evet, sanırım kendimi biraz kaptırdım. Beni bilirsiniz değil mi? <laughs>
Onay oranım nasıl?
Aman tanrım.
Seninle konuşmuyorum.
Ne ezik ama. <laughs> Tamam Melek, bak ilk olarak Pençes hakkında tek kelime duymak Melek?
<laughs> Melek, nereye gidiyorsun?
Geri.
<laughs> Nereye geri?
Geri. İşime geri. Hayatıma geri. Vale geri.
Ciddi olamazsın Melek. Seni eve dönmen için kurtardık.
Yapamam.
Melek, ne saçmalıyorsun sen? Artık özgürsün.
Değilim. Hiç olmadım. Yani bu bana ne yaptıklarını biliyor musunuz? Beni otelde bir muhbir yaptılar. <laughs> Ne kadar süredir bilmiyorum. Benim yanımda güvende değilsiniz.
Ha, bunlar saçmalık. Hadi Melek, yardım edebiliriz.
Hayır, edemezsiniz. Bunca zaman bir seçimim olduğunu sandım. Ne saçma bir şaka.
Senin bir seçeneğin var.
Ellerim boğazındayken yoktu. Şimdi de yok. Yapabildiğim son seçimim ruhumu satmak için attığım imzaydı.
Melek, lütfen yapma.
Üzgünüm. Lütfen. Bir iyilik yapın ve beni tanıdığınızı unutun.
Melek.
Melek, hayır.
Lütfen. Geri gel.
Sorun yok Ask. Dönecek. Merak etme.